Bu videoda bir gün boyunca Brawl Stars'taki pembe olan her şeyi kullanarak farklı oyun modlarında oyunları oynayacağız. Her kaybettiğimde pembe renkli bir ceza almak zorundayım. Bakalım pembe karakterlerle girdiğimiz maçları kazanabilecek miyiz? Arkadaşlar selam, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda bir gün boyunca Brawl Stars'taki her şeyi pembeye boyuyoruz. Bunu arkadaşlar oynadığımız karakter, oynadığımız takım arkadaşlar her şey dahil ve her kaybettiğimizde de pembe renkli bir ceza almak zorundayız. Bu bir kostüm olabilir, sprey olabilir, emoji olabilir, her şey olabilir. İlk olarak arkadaşlar kendi profilimi pembeye boyamaktan başlayacağım. Şu an gördüğünüz gibi renklerimiz karma karışık. İsmimizi şuradan direkt pembeye çeviriyoruz. Hemen bu oyun simgesini pembe yapalım. Hızlı hızlı arkadaşlar profilimizi düzenleyelim. Bu videoda aklıma çok değişik challenge'lar var. Oy bakın burada pembe tavşanlı bir kolyemiz varmış. Şunu takalım. İlk başlamak istediğim karakter Piper olduğu için buradan pembe Piper'ı seçelim. Şurada en sevdiğimiz savaşçıyla Piper yapalım hızlısından. Güzel. Şu an profili bayağı oturmaya başladı. Şimdi savaş kartları ne yapsak iyice bakmamız lazım. İlk simgemiz arkadaşlar şuradan pembe bir tane simge seçtim. Silaha benziyor. Garip bir şey. Bu hangi karakterin onu bilmiyorum. Belki koltuğun falan olabilir. Ben de anlamadım. İkinci simgemize buradan ne alsak? Burada arkadaşlar pembe gülen bir surat var. Bunu alacağım. Evet. Üçüncüye pembe alkış yapan karakter lazım. Ne olabilir bu? Burada arkadaşlar Penny'yi buldum. Oyunun ilk bedava verdiği kostümlerden biridir. Bunu bilenler bilir. Size bir soru olacak arkadaşlar. Oyuna ilk başladığın zamanlar size ya Darryl veriyor da Penny veriyor. Siz oradan hangisini seçtiniz? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Ben arkadaşlar Darryl'i seçmiştim galiba. Neyse. Profilimiz gördüğünüz gibi pembe renk oldu. Bir tek geriye Süper Sadi bir de kulübün simgesi kaldı. Buradan avatar olarak okçuyu seçtim. Pembe saçları olduğu için zaten başka da bir pembe yok derken domuz varmış da neyse. Biz okçuyu seçelim. Şöyle arka planımızı pembe yaptık. Şu an her şeyimiz pembe oldu. Ve son olarak buradan arkadaşlar bugün Sakura Spike oynayacağım için ve o da pembe bir kostüm olduğu için şuradan pembe kaktüs seçiyoruz. Şu an kulübümüzün rengi de her şey pembe oldu. Şöyle profilimi tekrardan göstereyim. Şimdi arkadaşlar kulübümüzdeki arkadaşlarımızın profilini göstereceğim ve sizden puanlamanızı isteyeceğim. İlk olarak Ceyhun arkadaşımıza bakıyoruz. Evet, en sevdiği savaşçı Squeak'i koymuş. Bugün arkadaşlar bu kostümü almak istiyorum. Mağaza indirimli bir şekilde gelmiş. Profili on numara olmuş. Anka Crow'un profiline bakıyoruz. Oo, bu Nani kostümü de bayağı ya. Bu arada var ya pembe renkli bayağı iyi kostümler var. Hangilerini oynasam vallahi bilmiyorum. Eren arkadaşımız da gördüğünüz gibi pembeye boyamış. Kulüp bugün pes pembe olmuş vallahi. Yusuf arkadaşımız da bizle aynı savaşçı kartlarını koymuş. Cupcake Daryl koymuş. O kostüm de bayağı güzele benziyor. Arhan arkadaşımızın profili de bu şekilde. Aa, bu simge arkadaşlar nasıl alınıyor bilen varsa yorumlara yazsın. Ben bunu bu arada oyunu ilk defa görüyorum. Bu özel bir şey galiba. Daha önce hiç görmemiştim. Bayağı güzel bir şeye benziyor ama. Efe arkadaşımız da bu şekilde yapmış. Oğlum ben bu kostümü niye ilk defa görüyorum? Yemin ediyorum ben daha önce bunları hiç oyunda da görmedim. Bilmediğimiz demek ki bir sürü kostüm var. doksan doksan arkadaşımız da çok gizemli bir isim var. Acaba ne anlama geliyor ben de bilmiyorum ama bu arkadaşımız da profili pes pembe yapmış. Aynı şekilde Messi arkadaşımız da profiline Lollipop B B koymuş. Şekil bir kostüm olmuş. Evet, M B arkadaşımız da Colette'i kullanmış. Colette'i kullanan birçok kişi var arkadaşlar profiline. Bence Colette'nin o kostümde değişik bir kostüme benziyor. Böyle animeye benziyor birazcık. Oo, Daniel de Super Ranger Bro çekmiş abi. Bu kostüm de bayağı iyi. Gözleri de arkadaşlar gördüğünüz gibi kocaman valla ayna gibi gözleri var.
Ve son olarak arkadaşlar Eymen kardeşimizin profilini gösteriyorum. Bu da bu şekilde pembe Piper'ı koymuş. Lafı fazla uzatmadan ilk maçımıza Piper'la başlayacağız. Haritamızda gördüğünüz gibi bu şekilde. Piper için çok uygun bir harita. Şöyle pembe Piper'ımızı ilk maçımıza başlayalım. Bakalım maçımızı kazanabileceğiz mi? Evet, ben arkadaşlar spreyleri değiştirmeyi unuttum. <laughs> Yemin ediyorum bende B on iki eksikliğim var, ne var bilmiyorum ama her videoda böyle oluyor ve her videoda şu spreyleri bir almayı unutuyoruz. Neyse, sıkıntı yok. Bu da bizim arkadaşlar ayıbımız olsun diyelim. Şöyle hemen hızlı bir şekilde kutumuzu alalım. Bu arada arkadaşlar pembe Piper'la ben hayatımda galiba ilk defa falan oynuyorum. Daha önce hiç oynadığımı hatırlamıyorum. Bu da benim için bir ilk olacak. Bakalım maçımızı kazanabileceğiz mi? Bu arada benim de Piper'ın pistir bilenler bilir. Şöyle adamın gideceği yere vurduk, bir tane kellesini aldık. Şurada Mortis kardeşimiz var. Mortis sen alamazsın ki. Bir tane daha vurayım ya. Of <laughs> arkadaşlar ya şu ilk maçtan sürekli kaybediyoruz ya. Kanalın artık yemin ediyorum mottosu oldu. Daha ilk başta kazandığımı hatırlamıyorum valla. Nasıl kaybettik ben de anlamadım. Neyse. Neyse arkadaşlar zaten bu bizim kanalımızın klasiğidir. İlk maçtan kazansak olmazdı. Şimdi arkadaşlar ilk kostüm olarak ben buradan Ay Tavşanı Squeak'ı alacağım. Hazır indirimdeyken ben de bu fırsatı kaçırmak istemedim. Hemen ben otuz taş çekip geliyorum. Bu arada arkadaşlar aklımda çok efsane kostümler var. Bu videoda bayağı eğleneceğiz. Evet, gördüğünüz gibi otuz elmasımız geldi. Hemen şöyle ilk cezamızı çekeceğiz. Şöyle otuz dokuz elmasa sat alma onayını verdik. Bu kostüm arkadaşlar çok değişik duruyor. Pembe gözleri mözleri de pembe yapmışlar. Bunu nasıl yapmışlar ben de anlamadım. Ama kostüm çok tatlı duruyor arkadaşlar. Bunu da bu videoda oynamak istiyorum. Şöyle unutmadan arkadaşlar önce bir Spike'a geçelim. Şimdi Sakura Spike oynamak istiyorum. Bir de arkadaşlar şuradan spreyleri falan bir düzenleyelim. Yoksa ben bunları unutacağım, değiştiremeyeceğiz. İlk bölümümüze kalbi koyduk. Bu arada çok da fazla bir pembe spreyim yokmuş. Belki ilerleyen dakikalarda satın alırız arkadaşlar. Buradan pembe bir tane burun var. Burunu koyalım. Buraya da çok eski bir sprey olan kalp tamamlama spreylerini koyduk. Daha arkadaşlar alabileceğimiz pembe bir şey kalmadı. Buradan klasik olan oyuncu rozetlerimizi bir düzenleyelim. Önce şuraya bir tane cupcake koyduk. Karnımız acıkırsa buradaki rozete basacağız. <laughs> Buraya da bir tane Patrick koyduk. Bu bana nerede geldi inanın ben de bilmiyorum. Kendi kafasına çivi çakıyor. Değişik bir sprey olmuş. Şimdi arkadaşlar Spike'a savaş topu gireceğim. Ve yanıma tabii ki de kulüpten pembe arkadaşlarımı davet edeceğim. Evet, yanımıza da gördüğünüz gibi iki tane pembe arkadaşımızı aldık. Şöyle hazıra basalım, maçımıza başlayalım. Ben arkadaşlar takipçilerime girdiğim maçları kazanacağımı düşünüyorum. Evet, karşıda vallahi bütün yeni karakterleri almışlar. <laughs> Şu Buzz'la bir gitse kurtulsak vallahi her videoda bunu söyleyeceğim arkadaşlar. dört Şubat'a kadar gelen her videoda Buzz'dan nefret ettiğimi söyleyeceğim vallahi. Bu arada bir kişi öldürdüm ben orada. Bence buradan bir gol gelebilir. Şöyle pasımızı verdik Messi'ye doğru. Kalenin önüne şöyle şeyi koyduk. Oğlum gel gel, korkma, bir şey yapamazlar, gel. Abi şu çıldıracağım. Vur artık imparator bir sıfır. <laughs> Yemin ediyorum orada çok saçma bir şey oldu ama golümüzü attık. Nasıl attık valla ben de anlamadım. Şöyle yine kafalarına doğru kaktüsleri yolluyoruz. Bu arada arkadaşlar kostümümüz bayağı iyi ya. Valla ben bu kostümü bayağı seviyorum. Burada arkadaşlar bayağı bir kapışma çıktı. Bir tur öleceğiz gibi hissiyat aldım. Durun bakalım. Şu kaktüsümüzü koyalım, adamlar bir gol atamasın. Nereye gidiyorum Buzz, gel bakayım buraya. Abi şu Buzz'dan harbiden bıktım ya. Arkadaşlar her videoda böyle gelip karşımıza bizi öldürüp öldürüp duruyor.
Ne zaman bu çile son bulacak gerçekten merak ediyorum. Bu Amber ne yapıyor abi? Beni oradan duvar arkasında öldürmeye çalışıyor. Çakal bir akıllı sensin valla. Oy, Amber'ın attığı şeyi gördünüz mü? Ateş sıvısını. Ateş sıvısı. Gerçeğin ismini unuttum. Alev mi dedi? Ne atıyor ben de anlamadım. Neyse. Karıştırdık arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şöyle kafalarına doğru yapıştıralım. Tamam, buradan bir gol gelmesi lazım. Kendimi feda ettim valla. Vur ve mükemmel. iki sıfır. Ne dedim abi ben? Takipçilerime girdim maçı kazanırım dedim ve harbiden de kazandık. Şuna bakar mısınız? bin kupada abi yediye bir oynamışız. Takımdaki kardeşlerime like'ını yollamış zaten. Ben de burada like'ımı en çok hasarı vuran atıyorum. O da Messi olduğu için Messi like'ımızı kaptı. Ve Spike'ımız tekrardan bin kupaya ulaştı. Katıldığı için arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar bir sonraki oyun modumuza geçiyoruz. Bu arada her karakteri sadece bir kere oynayabiliyorum. O yüzden bir daha Sakura Spike oynayamayacağız. Arkadaşlar ben tekli hesaplaşmada kaybetmiştim. Diğer oyun modlarına geçmeden şu tekli hesaplaşmada ben bir intikam almak istiyorum. Çünkü kazanamadığımız her dakika bana böyle bir işkence gibi geliyor. Evet, karşıya birkaç tane sıkıntı karakter gelmiş. Lobi birazcık zor arkadaşlar. Tek korktuğum şey şu karşıdaki bazı şeyi valla. Neyse onun artık bir çaresine bakacağız. Şöyle hızlı bir şekilde kutulara saldıralım. Bu arada Lili'de arkadaşlar iki kutuyu aynı anda alabiliyorsunuz. Oğlum ya Fang gelme, ben şunları bir alayım kaçayım kardeşim. Teşekkür ederim. Hemen ortaya gidiyoruz arkadaşlar. Bütün kutuları bizim cebimize koymamız lazım. Yoksa Lili'yle maç kazanmak bayağı zor. Ne kadar yük toplarsak bizim için o kadar iyi. Bu arada arkadaşlar üç tane izleyenimiz var. Bayağı çekişmeli geçiyor şu anda maçımızda. Tüm gözler şu an üstümüzde. Bakalım girdiğimiz maçı kazanabileceğiz mi? Şimdi ben buradaki adamla birazcık ulti kasayım. Belki arkadaşlar atlayıp bunun kellesini mellesini alabiliriz. Durun bakalım bir. Bu arada şurada da sütü varmış. Aslında sütü de alabiliriz. Ya herkes alabiliriz. Lobi çok zor abi. Çok zor. Vallahi lobi çok zor. Arkadaşlar ya kimi öldürsem yemin ediyorum bilemiyorum. Yani herkes şu an çok sıkıntı. Çok arada kaldık. Bakın çok kararsızlık çok kötü bir şey. Böyle kime atlayacağım diye düşünürsek maçı kazanmamızın imkanı yok abi. O yüzden bu saatten sonra direkt atlayışları gerçekleştireceğiz. İşte önce şu şöyle Surge'ün bir kellesini alalım. Süper. Şöyle bir. Şimdi bunlar kapısın kendi aralarında. Aa! Oğlum Fang ne yaptı? Ulti nereye attı? Fang manyağına bak. Neyse şuna ulti vermeyelim biz. Fang'in canı biraz azalsa atlayacağım adamın üstüne doğru arkadaşlar. Arkadaşlar adamın canı bayağı azaldı. Şu Fang artık avlamanın vakti geldi. Süper. Fang'i de öldürdüm. Şu bir aksesuara basalım. Spike tam bence buraya gelecek. İyi izleyin. Bak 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 bak. Aa adam nereye gitti be? Oğlum Spike manyak mısın? Zehre öleceksin. Arkadaşlar adam galiba dedi ki ben öleceğim imparatoru dedi. Neyse aksesuara basayım şu adamı öldüremesin <laughs> senin içinde. Neyse güzel bir şekilde maçı kazandık. Vallahi bu maç arkadaşlar dilim düğümlendi adeta. Ne dediğimi ben de anlamadım. Ama maçımızı kazandık. Gördüğünüz gibi ikinci maçı da kazandık. Bu sefer arkadaşlar pembe bence bize yaradı. Gördüğünüz gibi her girdiğimiz maçı kazanıyoruz vallahi. Şimdi arkadaşlar bir sonraki karakterimize geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar sosis kafaya geçtik. Buradan kostümsüz bir şekilde gireceğiz. Oyun modu olarak da sıcak bölge gireceğim. Haritamızda gördüğünüz gibi bu şekilde bayağı tehlikeli bir haritamız var. Burada Duck'la kazanmak birazcık zor olacak. Şurada eşyamızı hasara çevirelim. Şimdi yanımıza iki tane pembe kulüp arkadaşı alacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yanıma iki tane arkadaşımı aldım. Arkadaşlar bu Larry Blower kostümünün ismini de bilenler yoruma yazsın. Ben vallahi ilk defa gördüm ama bayağı iyi bir kostüme benziyor. Anka Kuro arkadaşım da Tara aldı. Vallahi benim kupam çok yüksek. Larry Blower'ın seviyesi yedi. Bu maçı kesinlikle kaybedeceğiz gibi hissiyat aldım. İnşallah kaybetmeyiz. Neyse. Bir şekilde kazanmaya çalışacağız. Evet, karşıya yine bir tane bazımız gelmiş. Yani her maç bazımız eksik olmaz abi. Her zaman bizimle birlikte gelir. Arkadaşlar bizim şu sol tarafı defansa gitti. Ben de şu sağ tarafı atağa doğru gideceğim. Vallahi buradaki evi nasıl öldüreceğim inanın ben de bilmiyorum. Neyse ortaya şöyle girelim bakalım bir.
Bir çaresine bakacağız burada. Şöyle aslında bir tane yapıştıracağım şunu. Oh vallahi öldürdüm adamı. Arkadaşlar yemin ediyorum buraya da geçirebileceğim. Ben de beklemiyordum. Bir şekilde geçirdik. Şimdi şöyle bastık arkadaşlar tekrardan kafalarına doğru. Oh sosisi de bastım. Gel buraya bas gel gel. Sen kimsin beni öldüreceksin? Çakal bas. Yemin ediyorum bin kupada bu karakterle kazanacağımı düşünmüyordum da oğlum bizimkiler niye buraya geldi? Arkadaşlar bizimkilerin bence acilinden bir aşağıdaki kutuya gitmesi lazım. Şöyle bir tekrardan bastık aksiyonu şöyle arkadaşlar yemin ediyorum ben de bu daga oynuyorum ha. Vallahi adamın kelleleri uçuruyoruz. Bir tane daha sıktım şunun kafasına. Artık imparatorluk ki ben yapabileceğimi yaptım dedi. Orada hayatını kaybetti. Bu arada yemin ediyorum bu maçı kazanmak benim gözümde imkansızdı ama nasıl kazanıyoruz inanın ben de anlamadım. Bu nereye geliyor oğlum, sen beni öldüremezsin ki. Aa, biz niye bin vuruyoruz abi adama? Arkadaşlar normalde Doug'ın sanki daha fazla vurması lazımdı. Ben bin bin vurdum. Ben de anlamadım. Neyse. Son bir kere de atağımızı yapıyoruz. Bu maçı da kazanacağız. Şöyle arkadaşlar dümdüz yürüsek bile bence ortaya... Abi giremiyoruz. <laughs> Kuduracağım ya bak buradan kaybedersek. Yemin ediyorum sinir krizi geçiririm ama. O kadar kazandık bence. Kazanma serisini kaybetmeden ilerlememiz gerekiyor. Arkadaşlar şimdi şunun mermilerden biraz kaça kaça gideyim vallahi. Yoksa giremeyeceğiz ortaya. Zaten bir tane vursak sosisimiz doluyor abi. Söp süper. Burada da arkadaşlar ölme imkanımız yok. Sen de gel bakayım buraya paşam. Adama şimdi iki bin yedi yüz vurduk. Daha demin arkadaşlar Buzz'a bin sekiz yüz bin sekiz yüz vurduk. Bunun sebebi ne? Gerçekten anlamadım. Ama bu maçı da gördüğünüz gibi yıldız oyuncu olarak kazanmışız. İmparator yine bin kupada kazandı abi. En çok kişi öldürdüğü için de Eren kardeşimin like'ını attık. Ve Doug'ımız da bin dokuz kupa oldu. Evet şimdi arkadaşlar El Primo'nun pembe kuyruklu kostümüne geçiyoruz. Baksanıza kuyruğu nasıl sallıyor abi. Bu kostüme çok değişik bir şeye benziyor. El Primo ile arkadaşlar savaş topunda oynayacağım. Birkaç tane daha maç kazandıktan sonra aklımda çok güzel planlar var. Onları da birlikte gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar yanımıza da iki tane pembe arkadaşımızı aldık. Vallahi takım efsane oldu. İki tane dana karakter, bir tane de golcü karakter. Bence arkadaşlar kesinlikle girdiğimiz maçı kazanacağız. Bak ya yine karşıya Buzz gelmiş, adamın nicki bile pembe. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Artık Buzz'lara karşı bağışık kazandığımı düşünüyorum. Buzz'lar artık beni öldüremez arkadaşlar. Şimdi şuradan şu Frank'i doğru bir yumruklayayım. Frank ne yapıyorsun abisi? Gel bakayım. Hop şunu böyle hoplattık. Arkadaşlar şöyle Frank'i şöyle zımmıcık diye atladık. Vallahi nasıl atladım ben de anlamadım. Bu arada Jesse de mermileri fena sektiriyor. Burada büyük ihtimal öleceğim ben arkadaşlar. Şöyle geleceği yerlere doğru vuruyorum Buzz'ın. Maalesef hayatımızı kaybettik. Buradan durum bir sıfır oluyor. Buzz'a yenilmek istemiyorum ya. Tutun aslanlarım topu. Eyvah. Arkadaşlar şu Buzz'a kaybedersem yemin ediyorum kuduracağım abi, kuduracağım. Şu gelecek yerlere doğru atladık vallahi Jesse'nin üstüne doğru. Önce şu Jesse'yi öldürmem lazım. Eli başı bu Jesse abi. Şu eli başı bu Jesse. Yat oğlum Jesse aşağı, güzel. Şu arkadaş hiper şarjı atladım ultiye birlikte. Yemin ediyorum bayağı vuruyorum. Bir daha bir daha bir daha. Uy, bir daha atladım. Ve durum bir bir oldu. Süper be. Hadi bakalım bir gol daha istiyorum çocuklar. Arkadaşlar vallahi var ya adamları hoplattık yemin ediyorum. Şimdi şöyle Frank'in üstüne de vuruyoruz mermileri. Sen bir geri git bakayım aslanım. Şöyle tekrar atladım üstüne doğru. Artık arkadaşlar ben ne yapacağımı şaşırdım. Buradan bir gol daha gelirim artık. Vallahi maçlar bayağı heyecanlı geçiyor. Şansımızla da bütün maçları kazanıyoruz. Hadi çocuklar savaşın, bir gol daha bir gol daha, süpersiniz be. Yemin ediyorum böyle bir maç yok abi. Yine arkadaşlar üçe üç oynamışız. otuz dokuz vurmuşuz. Yıldız oyuncu olamadık. Karşıdaki Jesse olmuş kaybetmesine rağmen. Vallahi adama helal olsun. En çok kişi öldürdüğü için Arda kardeşimize like'ını yolladık. Bu arada arkadaşlar kupalar bayağı yüksekte. Gördüğünüz gibi Efe'nin bin yüz kupası vardı. Ama maçımızı kolay bir şekilde kazandık. Bu videoda yemin ediyorum ceza çekmiyoruz. Eğer arkadaşlar ceza çekersek zaten güzelinden bir tane pembe kostüm almayı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar Squeak oynamanın zamanı geldi. Kulüpteki arkadaşlarımızla on kişilik arkadaşlar pembe tekli hesaplaşma açacağız. Herkes pembe kostümleri alacak. Ben de buradan fırsat bu fırsat Squeak'i denemek istiyorum. Şöyle arkadaşlar Squeak'imizi seçtik. Dostluk savaşını oluşturuyorum. Harita olarak da fantastik uçuşları açtım ki Squeak'e birazcık uyumlu olsun diye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi on kişi pembe pembe geldik valla. Ben arkadaşlar buradan kalkan ve de hasar girmek istiyorum. Valla Squeak'i de hayatımda ilk defa oynayacağım. Ne girsem ben de bilmiyorum ama şöyle bir şeyler girmeye karar verdim. Bence şu an güzel oldu. Aa, bunun hiper şarj neymiş be? Hiper şarjımız arkadaşlar bombaları bir kere daha zıplatıyor galiba. Ben şöyle hazıra bastım, maçımıza başlayacağız. Bakalım kazanabileceğiz mi? Bu arada kaybedersek yine ceza çekeceğim arkadaşlar. Evet, maçımıza başlıyoruz. Gördüğünüz gibi herkes pes pembe kostümleri almış. Arkadaşlar herkes var ya bayağı iyi karakterler almış. Bizim karaktere bak abi, ben Squeak oynuyorum. <laughs> Ne kadar tatlı bir karakter, yemin ediyorum tavşan gibi tipi var. Durun bakalım, belki arkadaşlar ilk Squeak oyunumu kazanabilirim. Eğer böyle bir şey olursa gerçekten kendimle gurur duyacağım. İnşallah kimse bana dalmaz, rahat rahat şu kutuyu alırım ya. Şimdi şöyle üstüne bir tane yapıştıralım şunun. Arkadaşlar menzili birazcık kısaymış. Beklediğimden kısa çıktı menzilimiz. Sıkıntı yok. Şu üstüne doğru alalım. Aa, bunlar takım oluyor, çakallara bak. Arkadaşlar kulüpte arkadaşım da olsa vallahi palyaçoya basarım takım olduysa. Tamam, şuradan bir tane vurduk adamın birine. Oğlum bu nereye geliyor? Oğlum uzak dur Eren. Utanmadan takım olmuşsun, bir de yanıma yanıma geliyorsun. Ben gidiyorum kardeşim benim, hoşça kalın. <laughs> İnşallah ortada kimse yoktur. <laughs> İnşallah ortada kimse yoktur, güzel. Ben şimdi buraya pusacağım. Gelene gideni öldüreceğim abi. Kapışın aslanlarım kendi kendinize. Şöyle Patrick ama üstüne basalım, adamlar bir delirsin. Sol tarafta arkadaşlar amansız mücadele oluyor. Ben burada bilerek saklanıyorum çünkü beni gören bana saldırıyor. Evet, şimdi şunlar şurada kapışırken var. Şuraya yapıştırsam bir tane bombayı vallahi tuttum Arda'nın paçasından, yat oğlum Arda aşağı. Şu arkadaşlar bir de yapıştırıyorum da abi, yemin ediyorum istediğim kadar yapıştırayım. Aa, bu nasıl bir ulti be? Ultiyi bilmediğim için arkadaşlar yanlış attık. Neyse sıkıntı yok. Tek başıma ben mücadeleme devam ediyorum. Orada o yükler benim hakkımda ama Eren geldi çaldı yükleri. Oğlum Eren ne adamsın ya. Aa, Efe'ymiş ismi. Eren dedim adama da, neyse. Her şey karıştı zaten arkadaşlar. Bu saatten sonra hiçbir şey önemi yok. Arkadaşlar umarım maçı kazanırız ya. Şu alttan alttan gideceğim ben şimdi. Bunlar kapışıyor yukarıda. Bu arada ultisinin karakterini daha çözemedim. Aynı Dynamike gibi vallahi ultisi. Birazcık değişik atması. Şu Arhan'a bir tane bomba yapıştırdım. Arkadaşlar canlara bak. Yemin ediyorum canlara bak. Çıldırmalık şöyle ulti de yapıştırdım. Oğlum ben ultiyi niye tutturamıyorum? Neyse vurdum. Daha bir kişiyi öldürdüm. Hiper şarja bastık burada. Bakalım kazanabileceğiz mi? Arhan tut oğlum bombayı. Arhan vurma. Arhan. <laughs> yirmi bir can. yirmi bir can. Çıldıracağım. Çıldıracağım. Yemin ediyorum var ya çok yaklaşmıştık ya. Arkadaşlar şimdi birinci olamadım diye mecburen ceza çekmek zorundayım. Of of yirmi bir can nedir? Ne kadar şanssızız ya. Neyse çok fazla kazandık zaten. Bir tane ceza çekelim şimdi. Bu arada galiba pembe günü diye arkadaşlar buradan üç yüz savaş güç puanı vermiş. Bir de bingo yazmışlar. Supercell'in bize bu da ödülü galiba arkadaşlar. Şimdi kataloğumuza bakalım. Güzelinden bir tane pembe bir şey almak istiyorum. Ne var bakalım? Bu arada efsanelerde pembe bir kostüm yokmuş. Şaşırtıcı. Aa, gizemlide de pembe kostüm yok. Olanları almışım zaten. Şu destanslara bakalım. Bir de arkadaşlar aldığım zaman oynayacağım bir tane kostüm almak istiyorum ki çöpe gitmesin. Ne alsam bilmiyorum. Bu arada bu kostüme ne kadar kasıyor abi. Bir tek bende mi böyle bu? Şuna baksana, ileri geri gidemiyoruz vallahi. Vallahi arkadaşlar ben alacağım kostüm buldum. Bir anda aklıma geldi. Poco gel bakayım buraya aslanım. Burada arkadaşlar Poco'nun Serenatçı Poco kostümünü alacağız. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi mücevherlerimiz geldi. Bu arada arkadaşlar bence bir şey alırken Supercell Store'dan almaya özen gösterin. Her şey bayağı bir indirimli oluyor. Şuradan Serenatçı Poco kostümümüzü mücevherle satın alıyoruz. Ve yeni kostümümüz hayırlı uğurlu olsun. Şimdi Poco gireceğim.
Şöyle şimdi seç diyelim. Evet şimdi yanımıza sniper arkadaşımızı aldık. O da pembe Piper aldı. Hiç oynamadığım bir oyun modu olan çift hesaplaşmaya gireceğiz. Vallahi Poco'ma güveniyorum arkadaşlar ben. O kadar da pembe kostüm aldık. Şimdi şovumuzu yapalım. Evet karşıda arkadaşlar iki tane çok istediğim kostümden gelmiş. Biri Wukong Miko, diğeri de arkadaşlar Beyaz Kurt Leon. İki kostüm bence bayağı iyi. Şimdi bu arada sniper de pembe emojileri almış. Şöyle Petri'ye yapıştıralım şu bulun üstüne. Bu ne yapıyorsun aslanım? Sal bakayım bana burada kutuyu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Poco oynuyoruz ama burada racon kesiyoruz. Oğlum Piper yardım etsene. Arkadaş sniper ne yapıyor? Vallahi sniper arkadaşlar galiba anlık bir eli ayağı tutuldu. Ben de anlamadım neden vurmadı. Neyse şurada bul var. Şu bulu yapıştırmaya devam edelim. Ben bir bulu burada öldüreceğim abi. Şu üstüne doğru vuruyoruz. Yapıştır oğlum Piper bir tane daha. Arkadaşlar bir canı kaldı. Şu bulu öldüremiyorum ya. Sabahtan beri kuduracağım şimdi yemin ediyorum. Ya bul yat artık aşağı. Vallahi bir canın kaldı. Ölmüyorsun sen de. Arkadaşlar her şey beklemediğim gibi gidiyor. Bu ne yapıyor abi? Şöyle bir canı basalım kardeşimiz. Oğlum bu Poco ne yapıyor? Kaç kere zıpladı be maymun? Çakal Miko'ya bak. Vallahi tam maymun abi. Şöyle Patrick emojisine basalım. Adam harbi çıldırsın. Bu arada şaka maka Poco'yu yargı dağıtıyoruz. Şunun kafasını bir tane sıktık. <laughs> Her gördüğümüzü indiriyoruz vallahi. Şuradan Belle'yi yapıştırabilir miyiz? Yok yok yok. Belle'ye bulaşmayalım abi. Belle tehlikeli karakter. Oy Sniper orada mükemmel bir atış yaptı. Oy Sniper kudurdu. Sniper çıldırdı abi. İsmin hakkını veriyor gördüğünüz gibi. Orada gitti. Belle'yi de avladı vallahi. Helal olsun kardeşime benim. Şu Sniper'a bir cupcake hediye edelim. Bir tane kalp basalım. Bu Bull hala yaşıyor mu? Oğlum bu Bull ölümsüz mü be? Adam arkadaşlar ölmemeyi yemin etmiş galiba. Neyse ben şimdi bu adamı burada kovalayacağım, öldürteceğim. Bak adam nasıl ortaya gidiyor ya. Bu adam yemin ediyorum bize dalga geçiyor he. Sniper vur kardeşim, geldim yana desteğe. Oh, Bull'u sonunda öldürdük. Şimdi burada bir Poco... Oğlum beni öyle öldürmez ki. Daha bak benim elli bin canım var aslanım. Vurma. Herkes niye bize saldırıyor? Yemin ediyorum çok yapayalnız hissediyorum şu an kendimi. Sniper gel gel. Şu biz şu Leon'u bir öldüreyim. Gel Leon, sen Leon'u ölsen beni öldüremezsin ki çakal. Bu arada ultimiz animasyonu bayağı iyiymiş. Sniper sal bakayım bana bunları. Ben şimdi bunları öldüreceğim. Şu Miko'yu bir tane vurdum. Bir de şuradaki Bull'u yapıştıralım. Bull yat oğlum aşağı. Ve mükemmel bir şekilde Poco ile girdiğimiz maçı kazandık. Efsane bir maçtı. Ben kırk iki bin vurmuşum. Sniper de elli iki bin vurmuş. O like'ını atalım kardeşimize. Bu videoda arkadaşlar fark ettiğiniz gibi maçların hepsini kazana kazana gidiyoruz. Bu arada Poco'da arkadaşlar açıktan gördüğünüz gibi gül yemeye başlamış. Videoyu gören her beğeni Poco'ya bir tane arkadaşlar Adana dürüm olsun. Şöyle devam basalım. Şimdi bir sonraki karakterimize geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar Cupcake Darryl'e geçtik. Bu kostümümüz de bayağı iyi. Oyun modu olarak burada arkadaşlar hiç oynamadığım bir oyun modu olan Knockout'a gireceğim. Yanımızda da iki tane pembe arkadaşımızı aldım. Biri Willow, diğeri de Brock aldı. Bu harita arkadaşlar birazcık sıkıntı ama ben elimden geleni yapacağım. Evet karşı gelen karakterlere bakın ya. Biri Penny, biri Mandy, biri de Rico almış. Biz burada Darryl'e ne yapacağız abi, neyse. Ultimizi bir şekilde doldurursak duvarlardan duvarlardan saldıracağım adamlara. Rico'nun karşısına gitmememiz lazım. Rico'yu gördüğümüz yerden kaçacağız arkadaşlar. Ultimde Osman Rico'yu haşlayacağım. Bekle bekle. Sen şimdi bana vuruyorsun ya oğlum. Bak ben sana ne yapacağım bekle. Şöyle bir arkadaş adama Petri'yi atalım, adam bir delirsin. <laughs> Şu emoji ne güzelmiş ya. Valla bayağı sevdim. Aslında var ya şuradan ben... Oğlum bu Rico'yu avlarım ha. Rico gel bakayım buraya aslanım. Oh kafasına sıktık Rico'nun. Hop bir de buradan benden üstüne yuvarlanırken adamı soğanı öldürdü bizimkiler. Valla takım bayağı iyi. Şimdi Rico'yu beklemeden sürpriz yapacağım. Rico'yu gördüm an şuradan atlayacağım arkadaşlar. Rico bir göreyim seni var ya. Aha geldim oğlum yanına. Yemin ediyorum dana gibi geliyorum üstüne doğru. Rico gel bakayım buraya, yapıştırayım senin kafanı. Öl artık Rico.
Felaket öldürdük. Şurada canımızı bir yenileyelim. Ultimi dolmak üzere tekrardan atlayacağım adamları. Oğlum bana bırakın, bana bırakın, bana bırakın. Penny'i ben öldüreceğim. Penny geliyorum yanına Penny. Selamun aleyküm. <laughs> Efsane maçtı vallahi, takımın eline koluna sağlık. Bizim takipçiler de ayrı bir iyi oynuyor abi. Girdiğimiz her maçları kazanıyor. Şuna baksana. Daniel üç kişi öldürmüş. Tebriklerimizi bastık vallahi, helal olsun takıma diyelim. Bu maçta bayağı zevkliydi. Şimdi arkadaşlar son maçımıza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar son oyun modumuz olarak pembe olan oyun modunu bıraktım. Temizlik beşe beş oynayacağız. Haritamız da bu şekilde. Yanıma da dört tane pembe arkadaşım alacağım. Ben vallahi daha kostüme falan karar vermedim. Birazdan ona da karar vereceğim. Son maçta da arkadaşlar Colette'le oynamasak olmaz. Bu videoda hiç oynamadık. Kostümümüz de on numara. Herkes pembiş pembiş kostümünü aldı. Şöyle hazıra basalım, maçımıza başlayalım. Evet, karşıda şansımıza vallahi canı yüksek olan iki tane karakter gelmiş. Onları arkadaşlar delirteceğim. Acaba karşı takım şu an içinden bunlar niye pembe diye düşünüyor mudur? Bence düşünüyordur abi. Şimdi nerede bu çakallar? Üstüne doğru basalım. Abi şu Piper ölmeyelim burada da. Byron basma oğlum canları. Aslan Byron. Arkadaş şunları şurada başlayacağım ben şimdi. Bir tane vurdum adamlara. Oğlum bunlar niye burada üç kişi be? Aa adamlara bak. üç tane deliler burada. üç tane deliler burada. Bir tane daha vursam ulti doluyor vallahi. Oğlum bir tane vurayım size. Ultiyi de dolduramadı ki bir türlü. Arkadaşlar şimdi ben burada Piper'ı yapıştıracağım birazdan ama. Aa Piper nereye gidiyor oğlum? Öyle bir gidiş mi var? Arkadaşlar şunları şurada haşlayacağım şimdi. Beni izle. Oy! Tam ultiye gidiyordum yine basmadı ya. Aynısı geçen videoda da olmuştu. Şu ultiyi bazen basamıyorum, takılı kalıyor tuş. Vallahi çıldıracağım. Orada ikisini tık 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 gide gele gide gele öldürecektim ya. Neyse. Öldüremedik arkadaşlar, sağlık olsun. Of, tam maçı kazanan hamle olacaktı. Vallahi hayallerim suya düştü. Neyse sıkıntı yok. Aynısını bir daha yaparız abi. Bu arada adamlar da keşiş gibi yemin ediyorum. Nereye gideceğimizi tahmin ediyor. Bu arada adamlar bayağı şu an önde arkadaşlar. Bayağı dikkatli olmamız lazım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir ultiye git gel yapalım şunların kellesine doğru. Bir tane daha git gel yaptık. Şöyle yemin ediyorum iki kere ulti attım. Öldürün çocuklar. Arkadaşlar elimden gelenin fazlasını yapıyorum ama maçı neden kazanamıyoruz bilmiyorum. Bizim Efe A F K galiba burada duruyor çünkü. Ya da orada bir strateji de yapıyor olabilir. Ben de anlamadım. Şimdi bence arkadaşlar benim buradaki sekiz... Oğlum ben bir mermide nasıl öldüm? Ne sıkıntı yok. Hiper şarjımızı doldurduk. Şöyle hiper şarjı bastım. Şu arkadaşlar üstüne doğru bir... Arkadaşlar ben batırdım, yemin ediyorum ben batırdım ya. Her maç arkadaşlar kazanacağız diye bir şey yok valla. Şu anda bir git geli koyduk, yine yolda öldüm. Yok arkadaşlar valla pembe Colette bize hiç şans getirmedi. Şu an gideceğim çalıda bekleyeceğim, bırakalım maçı kaybedelim. Yaptığım bütün hareketler ters oldu abi. Hepsini batırdık yemin ediyorum. Nasıl böyle bir şey oldu? Videoda çok güzel oynadık oynadık. Son maçtan vallahi bütün şanssızlıklar bizi buldu. Şöyle git geli bir kere daha koyduk. Tamam bir kişi öldürdüm. Şöyle Piper'a bir kere daha git geli koydum. Arkadaşlar elli kere git gel yapsak da kazanamıyoruz gördüğünüz gibi ve maçı kaybettik. Neden böyle oldu? Galiba ultileri kaçırdım diye böyle olmuş olabilir. Neyse. <laughs> Ama yine de bakın buna rağmen elli iki mi vurmuştu ama altı kere ölmüşüm yemin ediyorum. Sağlık olsun diyelim. Bu da arkadaşlar nazar boncuğumuz olsun. Oğlum bu kostüm bıyıkları çıktı. Vallahi diyecek bir şey yok. Son seferden maçı kaybetmek birazcık beni üzdü. Şimdi buradan pembe bir tane ceza satın alacağız. Ne alsak bakalım bir. Bu videoda hiç rozet almadım arkadaşlar. Şuradan Melody'nin rozetini satın alalım. Güzel bir rozete benziyor. Arkadaşlar ben videoyu çekerken çok eğlendim. Umarım siz de izlerken çok eğlenmişsinizdir. Son maç birazcık talihsizliğe uğradık. Sıkıntı yok. Bu da bizim nazar boncuğumuz olsun. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Katıldığı için kulüpteki arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Şu anda ekrana çıkan iki videoyu da izlemeyi unutmayın. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.